Herkese yeniden merhabalar. Şu an Agart Tasarım kanalındasınız ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün konumuz doğal taşların temizliği. Doğal taşlar neden temizlenmeli? Doğal taşlar neden kirlenir? Doğal taş temizliği nasıl yapılır? Ne kadar süreyle, ne kadar sıklıkla yapılır? Bunlardan bahsedeceğiz bugün. Bulunduğu andan itibaren birileriyle temas haline geçmeye başlıyor. Yapan, satan, e, aldığınızda siz, herkesin enerjisini içine e, biriktirmiş, barındırmış oluyor. Bir doğal taş aldığınızda onu nötrlemeniz, bahsedeceğim yöntemlerle onu temizlemeniz gerekiyor. Bir taşı aldınız, onun enerjisinden en yüksek derecede faydalanabilmek için öncelikle o taşı temizlemeliyiz. Diyelim ki işte ben bir kolye aldım. Anlatacağım yöntemlerden birini kullanarak onu nötrledim ve bana ait olduğunu hissettim. Sonra örneğin kardeşim benim kolyemi o gün aldı, taktı. Onun enerjisi tekrar ona geçiyor. Birisi gördü, aa ne kadar güzelmiş dedi, dokundu. Onun enerjisi kolyeye geçiyor. Yani doğal taşlarınızı bırakın başkasına kullandırmayı, başkasına dokundurmamalısınız. Doğal taşları kullanırken biraz bencil davranmalıyız ki en yüksek faydasını görebilelim. Doğal taşları peki ne kadar süreyle temizlemeliyiz? Bir doğal taşı aldınız ve kullanmaya başladınız. Bir süre sonra baş ağrısı yapmaya başladı. Ya da etkisini görmemeyi başladınız. Yani hissetmiyorsunuz onun etkisini. İşte böyle zamanlarda onu temizlemeniz gerekiyor. Bahsedeceğim yöntemlerden birini kullanarak onu nötrleyin ve yine tertemiz size özel bir hale gelsin. Taşlarınızı topraklama konusunda araştırdınız. Eminim ki bu videoya gelen herkes taşları topraklama konusunda bir şeyler araştırmıştır. O zaman gelin size en kolay ve en etkili yöntemlerden bahsedeyim. Ay ışığı doğal taş temizliğinden bahsedeceğim. Benim en sevdiğim yöntemlerden, müşterilerime, takipçilerime verdiğim yöntemlerden biridir bu. Doğal taşlarınızı pencerenizin önüne ya da en azından ışığın yansımasını göreceği konuma yerleştirerek enerji temizliğini yapabilirsiniz. Her yöntemde en önemlisi niyettir. Ay ışığı yöntemi bütün doğal taşlar için geçerli ve en güvenilir yöntemdir. Dolunay ve yeni ayda bunu yapmanızı çok öneriyorum. Özellikle de dolunay dönemlerinde ay ışığına taşlarınızı, kolye takılarınızı, kolyelerinizi bırakabilirsiniz. Ay ışığının gökyüzünde bulunduğu müddetçe onu bırakmanız yeterli olacak. Tütsü ile doğal taş temizliği, çubuk tütsüler olabilir mi? Tabii ki olabilir. Peki ya Ben defne yaprağı yakmayı seviyorum tütsü olarak. Defne yaprağını yakınca onun dumanını tutabilir miyim? Evet, tutabilirsiniz. Bahsedeceğim bütün yöntemlerde en önemlisi niyettir. Tütsüde özellikle ada çayı negatif enerjiyi kovmak için kullanılır. Peki bir doğal taşın negatifini nasıl tütsüyle atacağız? Solaksanız eğer sol elinize doğal taşı, sağlaksanız sağ elinize doğal taşı alıyorsunuz. Diğer elinize, kullanmadığınız elinize tütsüyü alıyorsunuz ve tütsünün dumanında onu şöyle bir gezdirerek, tabii ki yine niyet ederek altmış saniye boyunca o tütsüyle onu arındırıyorsunuz. Doğal taş temizliklerine devam ediyoruz arkadaşlar. Toprağa gömerek doğal taş temizliğini topraktan çıkardıktan sonra kolayca temizlenebilen, gözenekleri bulunmayan taşlar yapılabilir. Tek yapmanız gereken evinizdeki bir çiçek toprağına ya da bahçenizdeki bir miktar toprağa doğal taşınızı tamamıyla gömmek ve beklemek. Bir gün bu süre için yeterlidir. Su ile temas etmemesi gereken taşlar vardır arkadaşlar. Ee, üzerini kuru gördüğünüz toprağın altında eğer nem mevcutsa bu taşlara zarar verebilir. Ama tabii ki topraklama deyince siz toprak toprakla e, kavuşsun istiyorsanız bu yöntemi de uygulayabilirsiniz. Eğer ki sizin hayal gücünüz kuvvetliyse, enerjimi o yönde verirsem olur diye düşünebiliyorsanız eğer, bir çiçek toprağının üstüne sadece bırakarak onun negatif enerjisini iletmesini sağlayabilirsiniz. Bir diğer yöntemimiz ise suda doğal taş temizliği. Akan suda ya da tuzlu suda yapılabilir. Akan su deyince şelale, nehir. Çevremizde bunları çok görmüyor, yakında olmayabiliriz. Çok e, ulaşmamız mümkün olmayabilir. O zaman musluk suyuyla da bu işlemi yapabiliriz tabii ki. Deniz suyunda sadece bir dakika, akan suda yirmi dört saat tutmanız gerekir. Nasıl yani, musluğu açıp yirmi dört saat altında mı tutacağım ben demeyin. Çünkü öyle bir şey tabii ki yok. Bir kaba onu doldurup akan sudan alıp onun içine taşınızı tamamını, taşınızın tamamını kaplayacak şekilde bırakabilirsiniz ve yirmi dört saat onu bırakmanız gerekir. Ve belirtmekte fayda var ki her taş suya girmez. Ve son olarak imgeleme yöntemi ile taşın temizliği. Söylendiğinde en kolayı ama hayal gücünüz, imgeleme gücünüz çok yoksa tabii ki zorlanacağınız bir yöntem. Eğer imgelemekte ben iyiyim diyorsanız bileklikten yola çıkalım. Bilekliğinizi avuç içinize alıp şu şekilde kapatarak sadece gözlerinizi kapatıp düşünün. Gözünüzde canlandırın.
E, o taşın içinden negatiflerin uzaklaştığını, negatiflerden o taşın temizlendiğini görene kadar bunu uygulayın. Örneğin ondan işte kahverengi sular çıktığını hayal edin. Çamur aktığını hayal edin. O negatif enerjinin tamamen ondan temizlendiğine inanın. Ve ne zaman ondan ışıklar saçılmaya başlarsa, yani bu tamamen sizin hayal gücünüz. İsterseniz e, pembe ışıklar çıksın, isterseniz bembeyaz bir e, ışığa dönsün her yer. İsterseniz ışık değil su, isterseniz bir e, onu hayal edin ve tamamen sizin hayal gücünüze kalmış. E, fakat bu biraz zordur. Bahsettiğim yöntemler en etkili ve en kolay yöntemlerdir arkadaşlar. Doğal taşlarınız varsa hemen temizlemeye başlayabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle haftaya cumartesi yine karşınızda olacağım. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın.